Benim nazarımda Hazreti Mehdi'nin zuhurla alakalı bütün alametler görüldü. Görüldüğüne inanıyorum. Bakın kıymetli dostlar, fuhuş bütün dünyada hızla artıyor. Ve hiç kimsenin tahmin edemediği bir noktada artıyor. Ülkemizde de artıyor. Yani ülkemizde yaklaşık 10 yıl içerisinde fuhuş devlet kayıtlarına göre %700-800 artmış. İşte haksız yere adam öldürülme %500-600 artmış. Uyuşturucu %1600 artmış. O yüzden normalde dünya üzerinde siz bana bir devlet gösterin, orada adaletten bahsedelim. Zulmün olmadığını söyleyelim. O yüzden bu noktada dünya şu anda zulüm altında, bütün dünya. Bütün dünya adaletsizlik altında ve bütün dünyada bütün haramlar serbest. Helallar yasak. Bütün haramlar serbest. Bütün dünyada. O yüzden yani işte binalar arttığında, zinalar çoğaldığında kıyameti bekleyin. Az mı? İşte yine İbn Abbas'ın çarkı döndüğünde kıyameti bekleyin. İbn Abbas'ın çarkı faizdi Mekke'de. Şimdi faiz her yerde var. Faiz girmemiş bir kursak kalmayacak kıyamete yakın. Girmemiş kursak kaldı mı ki? Tekrar söylüyorum. Bütün lanetlik dinin lanet ettiği, bütün işler serbest. İslam dünyasında eşcinsellik serbest, fuhuş serbest, kumar serbest, içki serbest, uyuşturucu serbest. Daha neler serbest olsun ki? Her şey serbest. O yüzden görülecek fazla bir şey kalmadı.